Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda satın alınan tane zeytinlerin zeytin ödemesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle programı açtığınızda programın sol üst köşesinde 2025.11a yazması gerekiyor. Eğer farklı bir sürüm numarası görüyorsanız uygulamayı kapatıp açtığınızda 2025.11a'yı burada görmeniz gerekiyor. Evet, bu işlem için satın alınan tane ödemesi için operasyon yönetimine geliyorsunuz. Buradan ilgili partiyi, toplu sıkım partisini buradan çağırıyorsunuz. Parti numarasıyla veya carisiyle veya ünvanıyla. Burada parti karşınıza geliyor. Sorumluluk merkezinde zaten tane alımı göreceksiniz. Ünvanında da verdi satın alınan tane toplu sıkım diyor. Sevgili arkadaşlar, bunun üzerine çift tıklıyorsunuz. Üzerine çift tıkladığınızda operasyon kartı ekranı açılıyor. Operasyon kartı ekranında parti ile ilgili her türlü işlemin bilgisine erişebildiğimiz bölüm burası. Burada aşağıdaki sekmelerde mal kabul diye bir sekmemiz var. Dördüncü sekme. Burayı tıkladığınızda ekranın sağ tarafında sevgili arkadaşlar işte tarih, zeytinin kimden alındığı, hangi tip zeytin olduğu, zeytinin miktarı, tutarı ve burada bir ödenen kısmı var. Burada şahısları alt alta ilave etmiş olduğunuz, partiye ilave etmiş olduğunuz şahıslar isimleriyle, soy isimleriyle alt alta duruyor. Karşısında da miktarları var, tutar var. Onun karşısında da ödenen değerleri var. Daha önce Önder Özbey'in 785 liralık zeytin alınmış, 7185 liralık ödeme yapılmış. Karşısında ödenen kısımlarında boş olanlar ödeme yapılmamış olan değerler anlamına gidiyor. Şimdi burada üçüncü sırada Kenan Varol diye bir Torbalı'dan bir vatandaş var. Buradan 87,5 kilo zeytin almışız. 1750 lira tutmuş. Şimdi bunun ödemesini Kenan Varol Bey'e yapalım. Evet, ilgili satırın üstünü tıklıyorsunuz. İlgili satırda herhangi bir hücre mavi oluyor. Mouse'un sağ tuşuna bastığınızda operasyon işlemlerine, daha sonra burada tediye makbuzuna geliyorsunuz. Tediye makbuzuna geldiğinizde program açıklama diye bir bölüm var. Burada makbuz no diye bir alan var. Ödemeyi yapmış olduğunuz makbuzun numarasını buraya giriyorsunuz. Örnek veriyorum 3255. Evet. Sonrasında ödediğiniz meblağa giriyorsunuz. Burada meblağın tamamını girebilirsiniz veya meblağın bir kısmını da girebilirsiniz. Örneğin 1750 liranın 1000 lirasını ödeyelim. Değeri yazdığınızda aşağıda kalan bakiye de yazıyor. Bunu saklayalım sevgili arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi üçüncü sırada Kenan Varol Torbalı'ya geldiğimizde 1750 lira zeytin tutarı varmış. 1000 lira ödemişiz. Henüz daha bakiyesi var sevgili arkadaşlar. Daha sonrasında ikinci bir ödemeyle ödemeyi tamamladığınızda gene üzerinde sağ tuşa basıyorsunuz. Tediye makbuzu diyorsunuz. Zaten burada alacak bakiyeyi 750 lira olarak gösteriyor. Kalan değeri de buraya girdiğinizde bunu buradan sakla deyip kaydettiğinizde sevgili arkadaşlar 1750 tutar, 1750 ödenen şeklinde bunu burada görüyorsunuz. Program ayrıyetten ödemesi tamamlanan satırları yeşile boyar. Yani şuraya girdiğinizde kalabalık bir liste gördüğünüzde yeşile boyalan satırlar ödemesi tamamlanmış olan satırlar anlamına geliyor. Şimdi onun altında bir altında Ali Pehlivan Kara Kızlar diye bir arkadaş var. Tekrar onun satırını tıklıyoruz. Mavi oluyor. Üzerinde sağ tuşa basıyoruz. Operasyon işlemleri diyoruz. Tediye makbuzu diyoruz. Buraya gelip bu sefer meblağın tamamını yazalım. Makbuz numarasını mutlaka belirtelim şeklinde. Islak imzayla da ödemeni aldığınıza dair makbuzu alıyorsunuz. Buraya numarasını yazıyorsunuz. Buradan da sakla dediğinizde sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü satırında ödemesi alınmış oldu. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.